Evet arkadaşlar, üzüm aldım. Burada iki üzüm. Bir de şurada da üzüm var. Şurada hetif üzüm. 160 lira verdim. 260 lira verdim bu kadar üzüme. Kavun aldım. 50 lira verdim. Domates aldım. 60 lira verdim. 60 da patlıcan aldım. Közleyip dolaba atmak için. Salatalık 50 lira. Domates 50 lira. Evet. Patates aldım. Patates, soğan 100 lira. Limon aldım. 40 lira. Ondan sonra iki tane şu şey yanmaz mı, çizilmez mi neyse bulaşık şey aldım. Bunu görüyordum. Hele bakayım ben bunu olacağım mı? Tanesini 10 liraya aldım. iki tane. Heh. Bir tane de fırınım önce de çakmakları yanıyordu. Şimdi bir tanesi yanıyor, öbürleri yanmıyor. Bir tane de mutfak çakmağı aldım. Bu da 40 liraydı arkadaşlar.
Ben buradayım.
Öyle. 40 liraya aldım. Hı. Ya bir de dedim ki zenginler yiyorlar dedikodusu dönüyor dedim. Ben de aldım ejder meyvesi. Hele bakayım bunu yedikten sonra zengin olacağız mı? Olmayacağız mı? Eğer olursak size haber veririm. <laughs> Bunların 3 tanesi 50 lira. Şunun da bu da kırmızıymış içi. Bunun da 3 tanesi 20 lira. Öyle aldım. Hele bakayım, bilmiyorum ne olacak. Bunu da aldık. Bunu da böyle dursun. Evet arkadaşlar, böyle aldık. Ben de iki tane kendime görün yani arkadaşlar. Böyle bir acı sarı bir yazma aldım. Bir de böyle aldım bu renkte. Bordo, mor. Evet arkadaşlar. Bunları da 100 liraya aldım. 1200 lirayla gittim. 1 lirayla geldim <laughs> arkadaşlar. 1200 lira para harcamış oldum. Evet arkadaşlar, hoşça kalın, bizimle kalın. Bugünkü de videom böyle. Sizlerin pazarları nasıl gidiyor? Burası uygun olan da var, pahalı olan da var arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Yaşamak için de yemek lazım. Kesesine bereket. Bize de afiyet olsun. Size de güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.